Tahtına oturmuş üç Valentinian Kont Romulus ile konuşuyordu, size son derecede önemli bir görev veriyoruz. Attila ile aramızdaki Sirmium vazoları sorununu çözün ve savaş tehlikesini uzaklaştırın. Kont bu haber üzerine titredi ve isteksizce mırıldandı, savaş. Hunlarla. Genç imparatorun yüzüne baktı. Sonra imparatorun yanında duran Ayşıs'a sessizce soran bakışlarla döndü, savaş mı? Dostunuz Attila'ya karşı mı, dercesine baktı. Patris açıklamak gereğini duydu. Bu olayın soruşturmasını damadınız Orest bizzat yönetti. Attila ondan Sirmium piskoposunun öldürülmesi olayını aydınlatmasını istemiş. Kendini kötü hisseden Romulus terlemeye başladı. Kafasından karmakarışık düşünceler geçiyordu. Julia, savaş, Petravium, villamız. Biraz sakinleşmek ve Ayşus'un sözlerini duymak için büyük bir çaba harcıyordu. Konstantius'un Hun yasalarını vahim bir şekilde ihlal ettiğini öğrendiği zaman Attila onun hemen idam edilmesini emretti ve Ulu İmparatorumuza yazdığı mektupta da vazoların bedelinin ödenmesini veya cezalandırılması için tefeci Silvanus'un kendilerine gönderilmesini bildirdi. Patris yeniden söze başlamak için bir an durakladı ve Valentinian'in önünde saygıyla eğilerek konuşmasına devam etti. Bağışlayıcı ve yüce gönüllü imparatorumuz ona verdiği cevapta Silvanus'un Roma yasalarına göre davrandığını ve vazoların kutsal olmaları dolayısıyla kiliseden çıkarılarak layık bir kişiye teslim edilemeyeceğini bildirdi. Attila o zaman bu cevabı ciddiye almayarak, Romalı vatandaşların kutsal eşyaları askeri ganimet adı altında aldıklarının hiçbir zaman söylenemeyeceğini belirtti. Yüce Kralımız o zaman büyük bir cömertlikle vazoların bedelini altın lira olarak ödemeye hazır olduklarını bildirdi. İmparator onun sözlerini keserek kendi konuşmasını sürdürdü. Attila şu anda altının kendilerini ilgilendirmediğini, bunu bir prensip meselesi olduğunu beyan edip, ya vazoları veya tefeciyi verin, yahut da savaş, diyor. Doğu Roma elçisi Attila'nın ordusunun kendi başkentine doğru ilerleyişini takip ediyordu. Ancak birkaç gün sonra Scott'a gelerek Maximin'e yoluna bundan böyle yanma verilecek kılavuzlarla birlikte yalnız devam edeceğini bildirdi.
Attila etkili bir şaman prens olan Eskam'ın kızı genç Esko ile evlenecekti. Hiçbir yabancı bu törene katılamazdı. Yol bataklık bir bozkırdan geçiyordu. Priskos günlüğünde Hunların konukseverliklerini ve onlara kımız ikram ederek bu bataklık arazilerden ve nehirlerden kolaylıkla geçmeleri için nasıl yardımcı olduklarını yazdı. Bizanslılar birden kendileriyle aynı yöne doğru ilerleyen bir kervan gördüler. Bir süre sonra yolları kesiştiği zaman temiz Latince konuşmalar duydular. Zira Hunlar yıllarca Roma İmparatorluklarında yaşamış bile olsalar kendi aksanlarını hiç kaybetmezlerdi. Kervan Kont Romulus'un başkanlığındaki elçisi olduğu Batı Roma elçilik kervanıydı. İki elçi, iki Romalı elçiliklerinin görevleriyle ilgili karşılıklı bilgi alışverişinde bulundular. Böylece Ravenna elçisinin, Sirmium vazoları olayının çözümüyle görevli olduğu anlaşıldı. Romulus'un anlattıkları karşısında oldukça şaşıran Priskos kendini tutamadı, bu inanılmaz. Attila'nın bu ultimatomunun nedenini anlayamıyorum, diye bağırdı. Romulus açıklamada bulundu. Son derecede doğal bu. Bu çok iyi düşünülerek olgunlaştırılmış politik bir jest. Attila belki de her iki Roma imparatorluklarının elçilerini arka arkaya kabul ederek itibarını daha da fazla arttırmak amacında. Ayrıca bütün çevresine kazanılan ganimetler konusunda ne derecede hesaplı olduğunu ve Hun ordusunda uygulanan büyük disipline verilen önemi göstermek istiyor. Maximin ona dikkatle baktı. Attila'nın generali ve bakanı Orest'in sizin damadınız olduğunu öğrendim. Onun etkisiyle de görevinizi başarıyla sonuçlandırarak savaşa engel olacağınıza inanıyorum ve size güveniyorum. Priskos devam etti, bizimle Konstantinopol'dan Tuna'ya kadar seyahat etti. Son olarak onu Attila'nın yanında gördük, o ana kadar sessiz kalan Ravenna elçisinin yardımcısı birden sordu, peki ama kendisi nasıl? Şaşıran Priskos ona baktı, çok iyi. Ama neden soruyorsunuz? Romulus yardımcısını tanıştırdı, size Asil Tatul'u takdim ederim. Kendisi Orest'in babasıdır. Maxim'in kendi heyetinde Attila'nın bakanlarından veya generallerinden birinin ailesinden birinin bulunmadığına istemeden esef etti.
Salvian yanında iki subayla birlikte Ravenna elçisine refakat ediyordu. Her iki elçilik aynı zamanda Hun başkentine geldiler. Salvian yirmi iki yıl önce günlerini geçirdiği bu şehirde ahşap evlerin biraz eskimiş olduklarını gördü, şehir fazla büyümemişti. Ama saray hala muhteşemdi, başkentin çevresindeki ustaların kasabaları ve askeri kamplar daha iyi bir düzene sokulmuşlardı. Orest ailesinin gelişinden çok sevinçliydi ve de karısı Julia mutluluktan ışıl ısıldı. Yolda soğuktan üşütüp hastalanarak yorgun düşen babası Tatul evde yanan şömineyi görünce çok sevinmişti. Zira Roma'daki pek az villa bu kadar iyi ısıtılabilirdi. Ateşin yanında kurulan geniş bir kanepeye uzanarak yüzünde hafif bir tebessümle zevkli bir şekilde uyuklamaya başladı. Romulus damadıyla işleri bir an önce konuşmak için acele ediyordu. Sekiz köşeli evin ortasında evin her bir açısını destekleyen sekiz sütunun putrellerini desteklediği orta salonunda yerleştirilmiş yuvarlak bir masaya karşı karşıya geçip oturdular. Diğer sütunları birbirine bağlayan putreler öylesine dekore edilmişti ki Romulus kendini sekiz adet zafer kemeri ile çevrilmiş gibi hissetti. Tavanın sadece bir bölümünü gören Romulus Attila'nın çadırını hatırladı. Putrellere asılan halılar sütunlarla bu geniş evin duvarları arasındaki alanı bölmelere ayırarak rahat birer oda haline getirirken tavanlar da bir asma kat penceresi şeklini alıyordu. Julia babasının yanına oturmuş konuşmaları dinliyordu. Bir hizmetçi içecek ve meyveler getirdi. Attila'nın birkaç kase yüzünden Batı İmparatorluğu'na karşı savaş açabileceğini düşünebiliyor musun, diye sordu Kont. Orest ciddi bir edayla yanıtladı. Sirmium Piskoposu'nun öldürülmesi onu çok öfkelendirdi. Bu olay onun Pannonia'nın baş şehrini savaşmadan ele geçirmiş olmasının keyfini kaçırmasına neden oldu. Bu cinayet Konstantinopol tarafından Hun karşıtı bir kampanyada kullanılmak için faydalanıldı. Konstantius'un idam edilmesi karşı propagandaydı. Şimdi Attila Batı İmparatorluğu ile gerginliği arttırarak adaletinin ne kadar anlamlı olduğuna dikkati çekmek istiyor.
Tatul oturduğu yerden doğruldu ve sordu. Arka arkaya tehditler savurduğu her iki Roma İmparatorluğuyla aynı anda yapacağı savaşları kazanacağından emin mi? Kesinlikle emin. Attila yeryüzünde hiçbir halkın ona direnebilecek yetenekte olmadığını düşünüyor. Romulus derin bir soluk aldı, korkarım ki haklı. Julia durumun vahametinin farkındaydı, savaşmak. Ne kadar dehşet verici. Sonra kocasına döndü, sevgilim, engel olmak lazım. Attila'ya yalvarın, o senin öğütlerine kar hep dikkatlidir. Ben de yarın Kereko ile konuşacağım. Orest korku içindeki ailesini sakinleştirmeye çalıştı. Attila aslında Roma imparatorluklarını tahrip etmek istemiyor. Onlarla kurmak istediği birliğin ilerlemesi için baskı yapıyor. Ben onun Perslere yönelmesini deniyorum. Hunlar Kafkas dağlan arasından geçit buldular. Artık ordularının savaşı kazanmaları zor olmayacak. Ondan sonra şu anda Orta Asya'da Pers sınırlarını allak bullak eden Kiyonit Hunları ve Heftalit Hunlarıyla birleşme gayretleri sonuç verecek. Perslerle ilgili konuları konuşmaya başladılar. Maxim'in bildiklerini anlattı, Romalılarla Persler beş asırdan fazla bir süreden beri savaşıyorlar. Ancak son ateşkes şükür ki yirmi yıldır devam ediyor. Orest harika bir Pers halısına göz attıktan sonra, ilgi çekici olan beş asırdan beri Perslere hakim olan Partlar Hunlar gibi Sakaları soyundan geliyorlar. Bu nedenle göğüs göğüse savaşmaktan çok, can kayıpları fazla olmasın diye uzak mesafeden okçularıyla savaşı tercih ederler. Bence Hunlar Perslerin ülkesini asırlarca başarıyla idare edebilirler.